2020'ye son sözünüz nedir?
2020'ye son sözüm artık çekip gitmesi yönünde. Lanet olsun, bıktık. Nefes alamıyoruz. Ne maskeden, ne yıldan, ne ekonomik düzenden hiçbir türlü nefes alamıyoruz. Bir an önce her şeyin yoluna girmesini istiyoruz. 2020'den de beklentimiz hepimizin refah içinde güzel bir gelecek kurmasına yönelik güzel şeyler olması yönünde. İnşallah. Teşekkür ederiz.
2020 kötü bir yıl. Daha güzel günler bekliyoruz ya, ne diyelim. <laughs>
Gitsin ve gelmesin. Bu kadar.
Geldiği gibi gitsin. Hiç oyalanmadan hemen gitsin.
Ben şöyle Datia'da Mayka, Mayka'da Piçka. Dablan Mulukas'tan Kerele. Onlar bilen çevirsin. <laughs> Yok yani 2020 geldiği mi gitsin mi? Bence hiç olmamış gibi olsun yani.
Hayır, O bu şekilde gidecek.
böyle bir şey olmasın.
Yani nasıl kötü geldin öyle kötü gidecek ama ondan sonrası hayırlara vesile olacak inşallah.
2020'de devrim bekliyoruz. Yok, 2021'de büyük bir devrim bekliyoruz dünyamızda. İnşallah, inşallah bütün ülkeler bunu başarırlar.
İnşallah.
Böyle bu kadar.
Bu pandemiler gitsin. Okullar açılsın. Güzel eğitimimizi alalım. AVM'ler açılsın. Sinemaya gidelim. Gezmeye gidelim. Mısırımızı yiyelim. Evde rahatımıza bakalım. Sıkıntılarımız gitsin. İnşallah. Vallahi benim tek sözüm bu.
Son sözüm şöyle bir cümle kurayım öncelikle. Çok kötü bir seneydi tabii ki ama hayatıma çok güzel şeyler de kattı bu sene. Bir hayat arkadaşı bulduğumu düşünüyorum kendime. Onun dışında sağlık açısından tabii ki her şey çok kötüydü. Umarım daha güzel bir sene olabilir. Dileğim bu.
Gerçekten tanıdığımız, çok yakından böyle ne bileyim birlikte büyüdüğümüz insanların yok oluşu diyebilirim yani 2020 için. Yani karamsar bir söylem oldu ama bence gerçeği bu. Tek söyleyeceğim budur yani 2020 için.
En kötü yıl.
Lanet olsun. Bir daha göstermesin.
Çok evde geçirdiğimiz bir yıl oldu. Bir an önce biter umarım. <laughs> Bu kadar. Evet, üniversiteler falan kapalıydı yani. Aile evinde bayağı sıkıntılar çektik. Dibine kadar yaşadık. <laughs> Umarım daha aile evinde bu kadar uzun süre kalmayız. <laughs>
2020'nin son sözüm. Bu hastalık nedeniyle bazı şeyler kaybettik. Ondan dolayı biraz üzüntülüyüm ama 2021'in iyi bir geleceğini tahmin ediyorum yalnız.
21 Allah sağlıkla, sıhhatle gelsin.
Daha iyi gelir, hayırlısı olur bizler için.
Bütün alem için ya. Hayırlısı olsun derim. Öncelikle sağlık, sıhhat, savaş istemiyorum. Tamam mı? Ne bileyim, temiz bir dünya, temiz bir insanlık, karşılıklı saygı, sevgi, örf ve adetlerimiz. Bunlara diyeyim. Başka. Teşekkür ederim.
Son sözüm 2021, 2020 gibi geçmesin.
Vallahi Türkiye'deki, dünyadaki bu hastalığın bitmesi, bu koronavirüsün bitmesi, daha huzurlu, mutlu, sağlıklı, demokratik bir ortamda yaşamak istiyoruz.
2020 ekonomik, siyasi, hastalık olarak kötü bir yıldı. İnşallah bir daha 2020'yi yaşayamayız. Zaten yaşayamayız. Öyle bir şansımız yok. 21 hepimize hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Hastalık bitsin. Her şey güzel olsun.
İnşallah bir daha gelmez. Hayatımızda böyle bir kötü yıl yaşamadık. Allah da bir daha inşallah bunları göstermez. Virüsünden, bu ekonomik şartlardan inşallah kurtuluruz. Böyle yani bir şey diyecek başka bir şey yok.
Yani bizim için çok kötü geçti. Yani ölümlerimiz de oldu bizim. O yüzden bitmesini istiyoruz yani. Bir an önce daha güzel yani yıl olmasını istiyoruz. Sağ olun.
2020 için ne düşünüyorum? Bir an önce şu maskelerden kurtulmayı, Covid'den daha doğrusu kurtulmayı istiyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Güle güle 2020.